Hevalên hêja hûn bi xêr hatin Fêrgeha Kurdî. Îro mijara me lêkerên alîkar e. Ji xwe jî dibînin xwestin, karîn, zanîn. Em ê hînî bikaranîna van bibin. Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. yirmi ikinci dersimizdeyiz ve bu dersimizde yardımcı fiilleri öğreneceğiz. Ee, yani yardımcı fiil derken şunu kastediyorum. Bizim bir yardımcı fiilimiz olacak, bir de asıl fiilimiz olacak ve bizi böyle uzun cümleler kuracağız. Mesela bir şey yapmayı biliyorum, bir şey yapmayı istiyorum ya da istemiyorum. Bunlar nasıl söylenir hep birlikte bunu öğreneceğiz. Şimdi dersimize geçelim. İlk örneğimiz xwestinle ilgili. Xwestin istemek arkadaşlar, istemek. Bir şey yapmayı istemek. Bunu nasıl söyleriz? Ez dixwazim bi Kurdî biaxivim. Ben Kürtçe konuşmayı istiyorum. Bakın burada hem konuşmak var ana fiilim, hem o istemem var yardımcı fiil. Yani temelde benim için önemli olan aslında konuşmak. O yüzden o benim ana fiilim. Ama ne yapıyorum? O konuşmayı ben istiyorum. Ez dixwazim bi Kurdî biaxivim. Ne yaptık burada? Xwestin'i e, şimdiki zamanda çekimledik. Dixwazim. Mesela tu için olsaydı tu dixwazi olacaktı değil mi? Ee, ana fiilimizi ise b ile çekimledik arkadaşlar. B ile çekimledik. Şimdi ayrıntılı bakalım. Cümlemiz neydi? Ez dixwazim bi Kurdî biaxivim. Önce bu ana fiilimizi bir ele alalım. Dedik ki b ile oluşturuyoruz ana fiilimizi. B artı şimdiki zaman kökü koka demanıha ya ahvine ahve, yani ahvin konuşmak fiilinin şimdiki zaman kökü sadece ahıf. O yüzden onun kökünü aldık. Artı kişi ekleri. Biaxivim. Biaxivim. Normalde cümlemizde ise bir öznemiz var. Xwestin fiilimiz var. Nesnemiz var ve fiilimiz var arkadaşlar. Xwestin'i ise şimdiki zamanda çekimliyorum. Normal şimdiki zaman cümlesi kuruyorum. D ya da na ile, yani D olumlu cümlede, na olumsuz cümlede xwaz şimdiki zaman kökü ve kişi ekleri geliyor. Örneğin ez dixwazim, ez dixwazim, ben istiyorum. Ez naxwazim, ben istemiyorum. Cümlede kullanalım. Ez dixwazim bi Kurdî biaxivim. Ben Kürtçe konuşmayı istiyorum. Ez naxwazim bi Kurdî biaxivim. Ben Kürtçe konuşmayı istemiyorum.
Tu için kişi ekimiz sadece i olacak. Değişen bir şey yok. Tu dixwazî bi Kurdî biaxivî. Tu dixwazî bi Kurdî biaxivî. Bakın artık bunu da iyi yaptım. Sene göre çekimliyorum. Sen Kürtçe konuşmayı istiyorsun. Tu naxwazî bi Kurdî biaxivî. Sen Kürtçe konuşmayı istemiyorsun. Ew için aynen e, tu'da yaptığımız gibi kişi eki, ew için olan kişi eki gelecek e. Ew dixwaze bi Kurdî biaxive. Ew naxwaze bi Kurdî biaxive. O Kürtçe konuşmayı istiyor, o Kürtçe konuşmayı istemiyor. Em hûn ew için olan eklerimiz aynıydı. Em hûn ew dixwazin bi Kurdî biaxivin. Biz Kürtçe konuşmayı istiyoruz. Siz Kürtçe konuşmayı istiyorsunuz. Onlar Kürtçe konuşmayı istiyorlar. Olumsuz yapacaksam bunu olumsuz yapıyorum. Em naxwazin bi Kurdî biaxivin, hûn naxwazin bi Kurdî biaxivin, ew naxwazin bi Kurdî biaxivin. Biz Kürtçe konuşmayı istemiyoruz. Siz Kürtçe konuşmayı istemiyorsunuz. Onlar Kürtçe konuşmayı istemiyorlar. Gördüğünüz gibi yani konuşmak ve istemek. İki tane fiilimiz var ama biz istemeyi şimdiki zamanda çekimliyoruz arkadaşlar. Örneklere bakalım. Ez dixwazim bibim bijîşk. Ben doktor olmak istiyorum. Doktor olmak istiyorum. Bakın olmak fiilini ne yaptım ben? B ile çekimledim. B ile çekimledim. Buradaki B benim tuttuğum o ek. Buradaki B sadece B e, bun olmak fiilinin şimdiki zaman kökü. Im ise ez için olan kişi eki. E dixwazim, xwastinini de ez'e göre çekimledim, ben'e göre çekimledim. Ne oldu? Ben doktor olmak istiyorum. Doktor olmayı istiyorum. Arkadaşlar dikkatinizi çektiyse zaten çok temel konuları geride bıraktığımız için artık e, biraz ayrıntıya iniyoruz ve cümleleri uzatıyoruz artık. O basit cümleleri ben istiyorum sadece demekse, demektense ben şunu yapmayı istiyorum. Artık böyle uzun cümleler kullanmaya geçtik. Bu da bizim için bir gelişme aslında. Diğer örneğimize bakalım. Ew dixwaze hînî İngilîzî bibe. O istiyormuş. Neyi istiyormuş? İngilizce öğrenmek. Hinbun bizim fiilimiz. Hinbun öğrenmek değil. Orada bir bun vardı. Sadece bunu çekimliyorduk. Bunu şimdiki zaman kökü sadece B. B, B. Bu ile çekimliyorum ana fiilimi. Artık e, her iki fiilimde de o dediğim için o için olan e kişi ekini getiriyorum. Tu dixwazî biçî Swêdê. Sen İsveç'e gitmek istiyor musun? Dixwazî biçî. Bakın çûn benim ana fiilim. Gitmeyi istiyor musun? Asıl orada önemli olan gitmek. Gitmek ana fiilim. Ne yaptım onu? B ile çekimledim. Şimdiki zaman kökü aynı kalıyor. Ç. Tu için olan kişi eki i, biçî. Swêdê.
Ee, xwestin de yine tu'ya göre çekimliyorum. Ama ne zaman? Şimdiki zamanda. Yani sen İsveç'e gitmeyi istiyor musun? Em dixwazin nanê tenûrê bixwin. Biz tandır ekmeği yemek istiyoruz. Tandır ekmeği yemeyi istiyoruz. Yine burada e, o ekmeği yemek asıl bizim için önemli olan şey değil mi? Asıl fiilimiz yemek kısmı. E, yemeği ben ne yapıyorum? B, şimdiki zaman kökü, kişi eki. Bu şekilde çekimliyorum. B, şimdiki zaman kökü, kişi eki em için. Bixwin. E, biz istiyoruz diyeceğim. Biz bir şey istiyoruz burada. Em dixwazin. Em dixwazin. Nanê tenûrê bixwin. Ez naxwazim bi te re biaxivim. Ez naxwazim bi te re biaxivim. Axivîn konuşmak. Biaxivim artık böyle konuşmayı istemiyorum dedim. Seninle konuşmayı istemiyorum. Naxwazim. Şimdi diğer yardımcı fiilimiz karin arkadaşlar. Karin ebilmek, yapabilmek. Bu anlamları geliyor. Biz ne, neyi görmüştük? Karin inle biten e, bir türemiş fiildi ve inle bitenlerde direkt ini atıyorduk biz. E, kökü bulmak için. Yani kar bizim kökümüz kalıyordu. Ez dikarim, ben yapabiliyorum. Neyi yapabiliyorum? Ez dikarim bi kurdi biaxivim. Ben Kürtçe konuşabiliyorum. Ben Kürtçeyi konuşabiliyorum. Yine axivîn'i bene göre çekimledim. Ez, b getirdim başına. Ez için olan kişi ekini getirdim. Karini ise şimdiki zamanda yine bene göre çekimledim. Ez dikarim. Ben yapabiliyorum. Neyi yapabiliyorum? Kürtçe konuşabiliyorum. Buna da ayrıntılı bakalım. Ez dikarim bi kurdî biaxivim. Bizim cümlemiz. Yine nesne var, özne var, e, yardımcı fiilimiz var, yüklemimiz var. Axivîn gördüğümüz gibi b geliyor başına, b geliyor. Axivîn dediğimiz gibi şimdiki zaman kökü, koka demanı haye. Im ise ben için olan kişi eki. Yine ben bu ana fiilimi tutuyorum böyle. Biaxivim ben için. Artık karini de çekimleyebiliyorum. D ya da n olumsuzu kar köküm kartafen kesane kişi ekini ekliyorum. Ez dikarim ben yapabiliyorum. Ez dikarim bi kurdî biaxivim. Ben Kürtçeyi konuşabiliyorum. Ez nikarim, pardon. Ez nikarim bi kurdî biaxivim. Ben Kürtçeyi konuşamıyorum. Bunu görmüştük. Karının olumsuzu na ile değil n ile yapılıyor. Ez nikarim bi kurdî biaxivim. Şimdi tu'ya göre çekimlerim. Tu dikarî bi kurdî biaxivî. Biaxivî. Buraya kartafe, kartafen kesane dedik yani kişi ekleri. Artık tu için olan i'yi getireceğim buraya. Şuradaki i'yi buraya da getireceğim. Tu dikarî bi kurdî biaxivî. Tu nikarî bi kurdî biaxivî. Sen Kürtçe konuşabiliyorsun, sen Kürtçe konuşamıyorsun. Ew dikare bi kurdî biaxive, Ew nikare bi Kurdî biaxive. O Kürtçeyi konuşabiliyor. O Kürtçeyi konuşamıyor. Em dikarin bi Kurdî biaxivin. Em nikarin bi Kurdî biaxivin. Biz Kürtçeyi konuşabiliyoruz. Biz Kürtçeyi konuşamıyoruz. Hûn dikarin bi Kurdî biaxivin. Hûn nikarin bi Kurdî biaxivin. Biz, siz Kürtçeyi konuşabiliyorsunuz. Siz Kürtçeyi konuşamıyorsunuz. Ew dikarin bi Kurdî biaxivin. Ew nikarin bi Kurdî biaxivin. Onlar Kürtçeyi konuşabiliyorlar. Onlar Kürtçeyi konuşamıyorlar. Ben ne yapıyorum? Temeldeki fiilimi ve yardımcı fiilimi kişilere göre mutlaka çekimliyorum arkadaşlar. Kişi, kişi eklerini getiriyorum onlara. Şimdi karinle ilgili biraz daha örneklere bakalım. Ez dikarim alîkariya te bikim. Ben sana yardım edebilirim. Alîkarî kirin yardım etmek. Kirin'in şimdiki zaman kökü sadece K'ydi. Dedim ki b'yi getiriyorum başına. Ez dediğim için ım'ı getiriyorum sonuna. Bakın. Bunu anladık. E, yapa, yapabilmek buydu bizim yardımcı fiilimiz. Ez dikarim alîkariya te bikim. Ben sana yardım edebilirim. Tu çima nikarî avjeniyê bikî? Avjenî kirin yüzmek. B ile çekimledim. Sen neden yüzemiyorsun? Neden yüzemiyorsun? N ile oluşturuyorum bunu. Ew dikare me bibe Batmanê. O bizi Batman'a götürebilir. Batman'a götürebilir. Burada birin götürmek fiili. Şimdiki zaman kökü sadece B. E, başına B koyduk. Ew için kişiye ki E'yi ekledik sonuna B B. Ew me bibe. O bizi götürmek oluyor. Eğer dikare dersem götürebilir oldu artık. Hûn nikarin vî karî bikin. Siz bu işi yapamazsınız. Yapamazsınız. Yapamıyorsunuz. Ew dikarin vî karî bikin. Siz bu işi yapabiliyorsunuz, yapabilirsiniz. Ne demiştik? Zaten bu hem geniş hem şimdiki zamanda kullanılıyor ya. Hem şimdiki zaman durumu için hem geniş zaman durumu için söyleyebilirsiniz. Siz bu işi yapabiliyorsunuz ya da yapabilirsiniz oldu. Bunun zıttı, ay pardon onlar. Onlar bu işi yapabilirler ya da yapabiliyorlar.
Üçüncü yardımcı fiilimiz zanin yani bilmek arkadaşlar. İn var, in atıyorum. Örneğimize bakalım. Ez dizanim bi kurdi biaxivim. Ben Kürtçe konuşmayı biliyorum. Biliyorum. Ne yaptım? Yine axivim e, diğerlerinde olduğu gibi benim temel fiilim. O temel fiilimi b ile çekimledim. Kişi ekimi kullandım. Şimdiki zaman kökünü kullandım. Ve zanin bilmek fiilini çekimledim. İn vardı, in gitti. Zan kaldı köküm. Dizanim. Evet arkadaşlar, şimdi çekimlerine bakalım. İlk gördüğümüz e, ez dizanim bi kurdi biaxivim. Ben Kürtçe konuşmayı biliyorum. Buradaki zaten temel fiille ilgili olan şey aynı, stabil. Bir şey değişmiyor. Şimdi zanini kişilere göre nasıl çekimleyeceğiz? Dedi, bunu daha önce görmüştük. The olumlu hali şimdiki zamanda zanin de karin gibi bir istisnaydı ve olumsuzun n ile yapılıyordu. Şimdiki zaman kökü sadece sondaki i'ni atıyoruz ve kişi ekleri geliyor. Ez dizanim bi kurdi biaxivim. Ben Kürtçe konuşmayı biliyorum. Ez nizanim bi kurdi biaxivim. Ben Kürtçe konuşmayı bilmiyorum. Tu dizani bi kurdi biaxivî. Sen Kürtçe konuşmayı biliyorsun. Tu nizani bi kurdi biaxivî. Sen Kürtçe konuşmayı bilmiyorsun. Ew dizane bi kurdi biaxive. O Kürtçe konuşmayı biliyor. Ew nizane bi kurdi biaxive. O Kürtçe konuşmayı bilmiyor. Em dizanin bi kurdi biaxivin. Biz Kürtçe konuşmayı biliyoruz. Em nizanin bi kurdi biaxivin. Biz Kürtçe konuşmayı bilmiyoruz. Hûn dizanin bi kurdi biaxivin. Siz Kürtçe konuşmayı biliyorsunuz. Hûn nizanin bi kurdi biaxivin. Siz Kürtçe konuşmayı bilmiyorsunuz. Ew dizanin bi kurdi biaxivin. Onlar Kürtçe konuşmayı biliyorlar. Ew nizanin bi kurdi biaxivin. Onlar Kürtçe konuşmayı bilmiyorlar. Arkadaşlar zaten zanini burada e, bütün kişilere göre çekimledik. Dikkat edeceğiniz şey ana fiilimizi kullanırken de mutlaka kartafen kesane kişilere göre çekimliyoruz. Şu kişi eklerini görüyoruz ya, onu ana fiile de ekliyoruz. Şimdi burada e, örneklere bakalım. Ez nizanim erebê bajom. Ben araba sürmeyi bilmiyorum. Bilmiyorum. Ana fiilim b ile, yardımcı fiilim şimdiki zamanda. Dizanim olumlu, nizanim olumsuz. Tu dizanî ez ji kê bipirsim. Tu dizanî ez ji kê bipirsim. Böyle, hmm, kime soracağımı biliyor musun? Ji kê kime soracağımı biliyor musun? Pirsîn ana fiilimiz. Pirsîn. İn var, in gitti. Pirs şimdiki zaman kökü. Başına b ekledim. Burada ez bipirsim. Ez'e göre çekimledim. Ama sen biliyor musun diyorum. Kime soracağımı biliyor musun? Hani benim kime soracağımı.
Beritan dizane li bilûrê bide. Beritan flüt çalmayı biliyor. Flüt çalmayı biliyor. Ana fiilimi b ile çekimledim. Yardımcı fiilimi şimdiki zamanda çekimledim. Ew nizanin kengî biçin. Onlar ne zaman gideceklerini bilmiyorlar. Şu, çoğunun şimdiki zaman kökünün sadece ç olduğunu gördük. Başına b getiriyoruz. Ev için, onlar için olan kişi ekini getiriyoruz. Biçin. E, zanın fiilini ise olumsuzda ne yapıyorduk? N ile çekimliyorduk. Ev nizanin kengî biçin. Onlar ne zaman gideceklerini bilmiyorlar. Olumlu yapmak istesem biliyorlar desem ew dizanin kengî biçin. Onlar ne zaman gideceklerini biliyorlar. Em jî dizanin tiştên xweş bikirin. Lê perê me tune ye. Biz de güzel şeyler almayı biliyoruz. Biz de güzel şeyler almayı biliyoruz. Almak, kirin, in var sonunda in gitti. Şuradaki şimdiki zaman köküm kaldı. Bikirin. Bikirin. Zanini yine şimdiki zamanda çekimledim. Ee, biz de biliyoruz güzel şeyler almayı ama paramız yok. Lê perê me tune ye. Evet arkadaşlar, şimdi çok sık kullandığımız bir fiilin istisnasını göreceğiz. Hatin yani gelmek fiili biraz farklı bir, şey, bir şekilde çekimleniyor. Bir örneğe bakalım. Ez naxwazim werim. Ben gelmeyi istemiyorum. Bakın nasıl çekimlenmiş. Werim. Şimdi bunun iki kullanımı var. Daha önce şimdiki zamanı gördüğümüzde aslında birazcık değinmiştik. Hatinin kökünün H olduğunu, şimdiki zamanda dhem, dhem'in tem olduğunu öğrenmiştik. Arkadaşlar H ya kökü. Normalde B getirirsek önüne bhem oluyor. Ya da kısaca söylenişi bem. Bem. Ama bunun başka bir söyleme şekli daha var. Ver şeklinde olan. Ez dixwazim werim, ben gelmeyi istiyorum. Ya da ez dixwazim bem, ben gelmeyi istiyorum yine. Tu naxwazî werî. Sen gelmeyi istemiyorsun. Tu naxwazî werî. Ew dikare were. O gelebiliyor. Ew dikare were. Em nikarin werin. Biz gelemiyoruz. Biz gelemiyoruz. Em nikarin werin. Hûn dizanin werin. Siz gelmeyi biliyorsunuz. Ew nizanin werin. Onlar gelmeyi bilmiyorlar. Yani bu wer şeklinde çekimiyoruz. Başına bir b getirmektense. Diğer kullanımında birkaç ders sonra gelecek zaman konusunda göreceğiz arkadaşlar. Orada ayrıntılı yazıyor e, tüm çekimleri.
Lêkerên alîkar xwestin, karîn, zanîn. Yardımcı fiiller istemek, yapabilmek, ebilmek yani. Bir de normal bilmek fiili, bir şeyi bilmek. Şimdi o gördüğümüz ilk başta verdiğimiz örnekleri bir karşılaştıracağız arkadaşlar. Ne demek istiyoruz? Biraz daha derinlemesine bakalım. İlki xwestin istemekti. Ez dixwazim bi Kurdî biaxivim dedik. Ben Kürtçe konuşmayı istiyorum. Ya da olumsuzu ez naxwazim bi Kurdî biaxivim. Ben Kürtçe konuşmayı istemiyorum. İkincisi karîn yani ebilmek, yapabilmek. Ez dikarim bi Kurdî biaxivim. Ben Kürtçe konuşabiliyorum. Ez nikarim bi Kurdî biaxivim. Ben Kürtçeyi konuşamıyorum. İlki neydi? Konuşmak istiyorum. Konuşmayı istiyorum. Burada konuşabiliyorum. Konuşabiliyorum. Şimdi üçüncüsü ne olacak? Ez dizanim bi Kurdî biaxivim. Ben Kürtçe konuşmayı biliyorum. Ben Kürtçeyi konuşmayı biliyorum. Birinde Kürtçe konuşmayı istiyorum. Birinde Kürtçe konuşabiliyorum. Birinde Kürtçe konuşmayı biliyorum. Ez nizanim bi Kurdî biaxivim. Ben Kürtçe konuşmayı bilmiyorum. Neydi? Ben Kürtçe konuşmayı istemiyorum. Ben Kürtçe konuşamıyorum. Şimdi ben Kürtçe konuşmayı bilmiyorum dedik. Bu şekilde üçünü de karşılaştırmış olduk. Lêkerên pêkhatî yên ku bi pêşgiran çêdibin. Arkadaşlar şimdi türemiş, örnek alarak oluşmuş türemiş fiiller için bizim çok önemli bir istisnamız var. Bu not ve ya bu şu an gördüğümüz slide bu dersin en önemli parçalarından bir tanesi. Dikkatlice dinleyin siz de. Daha önce örnek alarak oluşmuş türemiş fiilleri gördük. Şimdiki zaman konusunu görünce. Ve dedik ki böyle fiillerde zaman ekleri hep araya giriyor. Çünkü bizim için önemli olan her zaman temel fiilimiz. Örneğin çêkirin. Çêkirin'i biz nasıl diyorduk? Ez çêdikim. Ben yapıyorum derken ez çêdikim ya da ez çênakim hep araya giriyordu değil mi? İşte böyle fiillerde biz b'yı atıyoruz. B'yı kullanmıyoruz arkadaşlar. Lêkerên pêkhatî yên ku bi pêşgiran çêdibin qertafa b'yê nagirin. Yani diyor ki ön ek alarak oluşmuş türemiş fiillerde b eki kullanılmaz. B eki kullanılmaz. Bakalım örneklere. Önce fiilimize bakalım. Çêkirin yapmak. Çêkirin yapmak. Burada dedik, daha önce demiştik ki bu fiilin aslında asıl fiil anlamını veren kirin buradaki. O yapmayı, yapmak anlamını veren. E kirin'in kökü sadece k'ydi. Ben ne yapıyordum normalde? Ön eki tutuyordum, araya kullanıyordum kullanacağım zaman eklerini.
Ama şimdi ne diyoruz? Böyle fiillerde b'yi kullanmıyoruz. Yani ez dixwazim xwarinê biçêkim ya da çê bikim değil de çêkim. Ez dixwazim xwarinê çêkim. Ben yemek yemeği yapmayı istiyorum. Yemek yapmayı istiyorum dedik arkadaşlar. Vegerin dönmek, gerinden vegerin olmuş. Gezmek gerin ve gerin dönmek. Şimdiki zaman kökü ne? İn var, in attım. Ve önek ger köküm. Peki ben nasıl söyleyeceğim bunu? Tekrar b'yi kullanmadan, böyle hiçbir şekilde bölmeden arkadaşlar. Tu nikarî vegerî vê malê. Sen bu eve dönemezsin. Sen bu eve dönemezsin. Vegerî. Direkt kullandım. Sadece kişi ekili yani artık b'ımı kullanmıyorum burada. Keça min naxwaze rakeve. Kızım uyumak istemiyor. Peki uyumak nasıl bir fiil? Raketin ya da razan da çok deniliyor. İkisi de türemiş fiil. İkisinde de b kullanılmıyor. Direkt olduğu gibi kullanıyorsunuz. Keça min naxwaze rakeve. Ancak keça min naxwaze raze. Em nizanin sobê dadin. Dadan yakmak arkadaşlar. Dağdan normalde dan tek başına vermek, dağdan yakmak olmuş. Dağılarak oluşmuş bir türemiş fiil. Dağın kökü, şuradaki danın kökü sadece D. O yüzden normalde zaman ekini araya getiriyorduk ama B almadığı için bu hiçbir şeysiz. Direkt kullanıyorum. Dadın. Sadece kişi ekini ekledim sonuna. Hatta arkadaşlar size böyle bir bilgi de vermiş olayım. Sadece bu konuda yardımcı fiilde değil. Bundan sonra göreceğimiz birkaç derste hep bu b ile ilgili bazı kalıpları hatta gelecek zamanı göreceğiz. Bunların hiçbirinde hep ayrıntılı duracağız bütün derslerde üstünde. Ee, yani ön ek almışsa hiçbirinde b'yi kullanmıyoruz. Hiçbirinde b'yi kullanmıyoruz. Hepsinde b düşüyor. Nerede görürseniz, o b ile oluşan kalıbı nerede gör-, görürseniz eğer ön ek alarak türemiş bir fiilse o b'yi kullanmıyoruz. Bunu doğru kullanmanın yöntemi ise arkadaşlar bu ön ek alarak oluşmuş fiilleri ezberlemek. Ee, hem şimdiki zamanda onları ayrıntılı verdik, hem şimdi bundan sonraki slaytlarda böyle açıklamalı ayrıntılı vereceğiz onları. Ee, siz de mutlaka dikkat edin, yani o fiillere özellikle dikkat edin. Şimdi bir tane alıştırmaya bakalım. Arkadaşlar burada normal şimdiki zaman cümlesi var. Biz bunu parantez içinde verilen cümlelere çevireceğiz. Örneğin ez diçim Amed'e, ben Amed'e gidiyorum. Bunu xwestin yani istemek fiiliyle, yardımcı fiiliyle çekimleyeceğiz. Siz önce biraz bir düşünün. Ne yapıyorduk? Önce xwestin'i şimdiki zamanda çekimliyorum. Sonra diçim temel fiilimi b ile çekimliyorum arkadaşlar. Ez diçim Amed'e, ez Dixwazim biçim Amed'e. Ben Amed'e gitmeyi istiyorum dedik şimdi. Bakın diçim, d'yi kaldırdım, b getirdim yerine. Yine kişi eki, yine şimdiki zaman kökü. Bunu değişen hiçbir şey yok. Tu li bilûrê didî, sen flüt çalıyorsun. Bunu zanin ve neyini yapacağız. Yani flüt çalmayı bilmiyorsun diyeceğiz. Ne yapıyorum? D'yi kaldırıp yerine b getiriyorum temel fiilinde. Zanin de tu'ya göre çekimleyeceğim ama olumsuzu. Yani nizani diyeceğim. Tu nizani li bilûrê bidî. Ez şîvê çêdikim. Ez şîvê çêdikim. Ben akşam yemeğini yapıyorum. Bunu karin yani e bilmek yani yapabiliyorum diyeceğiz. Yapabiliyorum. Akşam yemeğini yapabiliyorum ya da yapabilirim. Bunu söyleyeceğiz şimdi. Burada bir şeye dikkat edeceğiz. Çêdikim gördüğünüz gibi d araya girmiş. Çünkü bu bir örnek olarak oluşmuş türemiş fiil. E peki ben ne yapıyorum? B geleceği yerde hani d'yi kaldırıp artık yerine b getirmiyorum. Direkt d'yi siliyorum sadece. D'yi siliyorum. Olduğu gibi kullanıyorum. E karinde ez'e göre çekimleyelim. Ez dikarim şive çekim. Ne yaptım? D'yi attım. Yerine de artık b'yi getirmedim. Barış pirsgirêkan çareser dike. Barış problemleri çözüyor. Problemleri çözüyor. Çareser kırın sadece böyle e, soru çözmek değil de bir problem, bir şeyi çözmek. Yani sorunu çözmek. O anlamlarda kullanılıyor. E, zanin bilmek fiiliyle çekimleyeceğiz. Diyeceğiz ki Barış problemleri çözmeyi biliyor diyeceğiz. D'yi kaldırdım, B getirdim yerine. Zanini Barış'a yani eve üçüncü tekil şahsa göre çekimleyeceğiz. Barış, in var, ini atın. Dizane, pirsgirêkan çareser bike. Em tên mala we. Biz sizin eve geliyoruz, size geliyoruz. Bunu istemek ve olumsuz. Ne yani nasıl söyleyeceğiz? Biz sizin eve gelmeyi istemiyoruz diyeceğiz. Burada önce xwestinê em'e göre çekimlersek. Em naxwazin tên biraz şeydi, istisnai bir fiildi. Um, hatin gelmek fiili var ya, hatin şimdiki zamanda tên ama bağlı olan yerlerde nasıl çekimliyordu? Em naxwazin werin mala we. Dilan merşikan dişo. Dilan halıları yıkıyor. Bunu e bilmek ve olumsuz yapacağız. Yani halıları yıkayamıyor ya da yıkayamaz diyeceğiz. Dilan, siz de biraz düşünün burada.
Nikare merşikan bişo. Arkadaşlar bu bunu istisnai fiilleri görmüştük şimdiki zamanda ve şuştun yıkamak fiilinin de bir istisnası olduğunu, üçüncü tekil şahsa göre ek almadığını görmüştük zaten. Umarım siz de böyle dersleri sırasıyla izliyorsunuzdur. Oradaki playlisti açıp böyle sırasıyla izlemeniz çok daha iyi. Çünkü hem çok atıf yapıyoruz o derslere hem de e, böyle örnekleri falan verirken ben hep ona dikkat ediyorum. Yani hep üstüne eklemeye dikkat ediyorum. Çünkü gitgide zorlaşıyor mantık olarak derslerimiz. Ama bir temel oluşturup hep onun üstüne eklemek, onun üstüne eklemek, bu şekilde gidiyoruz. O yüzden bir tanesini kaçırırsanız böyle bir daha bazı yerlerde boşluk olabilir ya da ben orada söylemiştik ya da orada görmüştük dediğimde e, anlamayabilirsiniz. Umarım siz de öyle izliyorsunuzdur zaten. Şimdi bir de Peyvên Wanê'ye geldik. E, bu dersimizin kelimelerine. Alikari yardım arkadaşlar. Ali kırın da deniliyor yardım etmeye. Alikari kırın da deniliyor yardım etmeye. Hatta alikari dain de deniliyor. Böyle yardım vermek gibi de bazen kullanılıyor. Alikari yardım demek. Nane tanure tandır ekmeği. Swed İsveç. Kengi ne zaman? Pirsgirêk problem, sorun. Çareseri çözüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Bir dahaki derste görüşünceye kadar kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hevalên hêja, niha bi xatirê we xwe baş binêrin.